Arkadaşlar şimdi brownie kurabiye yapacağız. Öncelikle böyle şerbetini yapıyorum. 1 su bardağı su, 1 su bardağı şeker. Azıcık kaynatacağım. Ondan sonra soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar oda sıcaklığında erimiş olmayan maalesef ki. Ben acele ettiğim için maalesef erimemişti böyle ama daha hızlı yumuşamasını sağlayacağım. Margarin kullanıyorum bu arada. Siz tereyağıyla da yapabilirsiniz ama ben bunu herhalde margarinle daha çok sevdim. Ondan sonra sıvı yağını ekleyeceğim. Arkadaşlar hamurunu hazırlarken uzun uzun anlatıp sizi sıkmayacağım. Şimdi kapatıyorum. Hamurunu hazırlayıp geleceğim. Böyle arkadaşlar hamurumu hazırladım. Şöyle kıvamını da göstereyim. Ay bu arada tırnaklarıma hep kakao girdi. Neyse. Hadi hemen yuvarlayalım. Şöyle tepsimize yerleştirelim. Kurabiyelerim pişti. Şimdi önce şuruba, sonra da böyle tepsiye dizeceğim. Şerbeti şöyle bir batır çıkart yapsanız yeterli. Böyle. Bir tepsi çıktı. Burada da bir tabak var. Şimdi Antep fıstığıyla süslemelerini yapacağım.